Yeni başlayanlardan en sık aldığım soru şu: Cemile Hanım, bu işte çok yeniyim. Hobi olarak yapmıyorum, profesyonel düşünüyorum, ticari düşünüyorum. Fakat henüz bir atölyem yok, ekipmanlarım yok. Titreşim sehpasına ihtiyacım var mı sahiden? Bence evet. İlk dökümlerimde en büyük derdim kabarcıklardı. Her seferinde kalıptan çıkardığım objelerin içinde minik boşluklar, pürüzlü yüzeyler oluyordu. O kadar emek verip saatlerce uğraşıp sonunda kusurlu ürün görmek çok canımı sıkıyordu. Hele ki siparişleri yetiştirmem gerektiğinde aynı objeden tekrar tekrar dökmek sahiden çok can sıkıcı. Hem emeğim hem malzemem gerçekten ziyan oluyordu. Sonrasında titreşim sehpasıyla tanıştım. O küçük titreşim kalıbı harcın en ince noktasına kadar yaydı. Kabarcıklar yok oldu, yüzey pürüzsüzleşti, form çok daha net bir şekilde ortaya çıktı. Hatta denediğim ilk videomu da paylaşmıştım sizlerle. Pembe bir istiridye dökmüştük. Hatırlıyorsunuzdur muhakkak. Aslında işin sırrı çok basitti. Titreşim sehpası kullandık. Hem zaman kazandırıyor hem de mükemmel sonuç almak. Eğer her dökümde aynı kaliteyi yakalamak istiyorsan titreşim sehpası senin en büyük yardımcılarından biri olacak. Çünkü üretimde asıl fark detaylarda gizli. Burada da zaten titreşim sehpası kullanarak ve kullanmadan döktüğüm iki obje arasındaki farkı çok net bir şekilde görüyorsun. Bu video karşına çıktıysa boşa değildir. Bence üretim kaliteni arttırmak için titreşim sehpasına bir şans vermelisin. Profilimde seni bekliyoruz.